Ve Fenerbahçe'de on numaranın yeni sahibi belli oldu. Fenerbahçelilerin sevgilisi Arda Güler, Süper Lig'de bu sezon on numaralı formayı terletecek. Avrupa maçlarında yirmi beş numaralı formayı giyen genç oyuncunun Süper Lig için Türkiye Futbol Federasyonu'na verilen listeye göre on numaralı formayı giyeceği öğrenildi. Bu arada Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi verecek Fenerbahçe'de forma giyen İsmail Yüksek'in menajeri Emrah Bozkurt, sarı lacivertli futbolcuyla ilgili olarak özel açıklamalar yaptı. Dinamo Kiev ile oynanan maçta kırmızı kart sonrası futbolcunun yaşadıklarını anlatan menajeri İsmail Yüksek, Fenerbahçe'de başarılı olacak. Bunun için çok çalışıyor. Kırmızı kart pozisyonu futbolun doğasında var. İsmail gördüğü kırmızı kart için üzgündü. Ama sezon uzun ve Fenerbahçe'ye elinden gelen katkının en iyisini yapmak istiyor. Fenerbahçe Teknik Direktör Jorge Jesus ile İsmail Yüksek arasındaki ilişkinin çok iyi olduğunu belirten Bozkurt, İsmail'in Jorge Jesus ile arası çok iyi. İyi bir iletişim kurdular. Deyim yerindeyse elektrikleri tuttu. Oyun planı anlamında da durum böyle. İsmail sekiz numarada oynayabiliyor. Topla ilişkisi çok iyi olduğu için altı numarada da kendini iyi ifade edebiliyor. Şu an İsmail Kartal tam anlamıyla oynamak için hazır. Jorge Jesus'un da istediği oyuncu ve sahalara geri dönecek. Fenerbahçe'de çok başarılı olacağını düşünüyorum. Arao ile birlikte daha iyi olacaktır açıklamasını yaptı.